Sizden biriniz buyuruyor Efendimiz, ashab-ı kirama hitaben, sizden biriniz bana ashabımdan biri hakkında memnun kalmayacağım bir şeyi ulaştırmasın. Falan adam şöyle diyor, falan adam böyle yapıyor gibisinden benim memnun kalmayacağım bir sözü bana getirmeyin, söylemeyin bunu. Fe inni uhibbu en ahruce ileykum ve ene selimus sadr. Çünkü diyor Efendimiz, ben yanınıza gönül huzuru içinde çıkmak istiyorum. Yani falan şöyle demiş bana, filan böyle demiş diye içimde bir sıkıntı, üzüntü, keder olmadan yanınıza gönül rahatlığıyla, gönül huzuruyla çıkmak istiyorum. Onun için bana laf taşımayın, kimse hakkında bana bir şey söylemeyin buyuruyor Efendimiz.